Bir dakikanı ayırıp beni dinler misin? Şu hayattaki en büyük acı ne diye sorsalar şüphesiz anne acısı derim. Sanırım hayattaki en büyük korkum da bir gün annemin kokusunu değil de toprağının kokusunu içime çekmek. Çok kavga ederiz, birbirimizi yeriz. Ama 5 dakika sonra da hiçbir şey olmamış gibi devam ederiz. Ben odamda gizlice ağladığımı zannederken annemin duyup ağladığın zamanları bilirim. Bir gün ben de gelin olacağım anne dediğim zaman annemin hüngür hüngür ağlamasını bilirim. Söylesenize, sizi annenizden daha çok kim sevebilir? Sizi annenizden daha çok kim düşünebilir? Bir çocuğu en güzel annesi büyütebilir. En güzel annesi bakar. Acılarını bir tek annesi sarabilir. Annenize sinirlendiğinizde, öfkelendiğinizde bir gün onun mezarını sulamaya gitme ihtimalinizi sakın unutmayın, olur mu? Biz insanlar çünkü ölümü çok unutuyoruz. Bizim başımıza gelmez diye düşünüyoruz. Halbuki hepimiz bir gün ölümü de tadacağız, en sevdiklerimizin acısını da. Ama Rabbim hiçbir küçük yavruyu annesiz bırakmasın. Her şeyin yeri doldurulur da annenin yokluğunun yeri doldurulmaz. Eğer annen hayattaysa ve yanındaysa bu videoyu izledikten sonra gidip ona böyle kocaman sarıl, onu öp kokla, olur mu? Annesine sarılamayan, koklayamayanlar için de kocaman sarıl.
Uzayan sohbet gecelerinde.